Arkadaşlar tekrar merhaba. Devam ediyoruz. Şimdi Simon Kuznets bin dokuz yüz altmış üç yılında bir çalışma yapmış. Bu çalışmasında iktisadi büyümenin böyle düşük kişi başı gelir seviyelerinde gelir dağılımında eşitsizliği arttırdığını belirtmiş arkadaşlar. Ters U eğrisi deniyor Kuznets'ın çalışmasına. Ee, şöyle düşünün, buraya kişi başı geliri yazalım. Yatay eksene kişi başına düşen gelir yerine kısaca kişi başı gelir. E, dikey eksene de Gini katsayısını yazalım. Gini katsayısını çok iyi biliyorsunuz ki gelir dağılımındaki eşitliği ölçen, daha doğrusu eşitlik düzeyini ölçen bir katsayıdır. Şimdi neden ters U eğrisi deniyor buna ki eskiden çan eğrisi deniyordu. Ö S Y M artık ters U eğrisini tercih ediyor. Şöyle düşünün. Ee, yani düşük gelir seviyelerinde ne demek o? Düşük kişi başı gelir seviyelerinde gelir arttıkça, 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 arttıkça e, Y bir küçük y ile gösterelim bu kişi başı geliri. Belli bir gelir seviyesine kadar ki buna eşik gelir düzeyi deniyor. Eşik gelir düzeyi. Belli bir gelir seviyesine kadar bakınız Gini katsayısı artacaktır. Ne demektir bu? Yani dikkat kesilin. Büyümenin gelir dağılımına etkisi, yani büyümenin refah arttırıcı etkisi düşük gelir seviyelerinde negatiftir arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisine göre büyümenin, iktisadi büyümenin refah arttırıcı etkisi, yani gelir dağılımına etkisi e, düşük gelir seviyelerinde negatiftir Simon Kuznets'a göre. Kuznets'ın ters eğrisi bize gösteriyor ki arkadaşlar, ancak belli bir gelir seviyesinden sonra gelirdeki artış, yani büyüme, yani kişi başına gelir artışı Gini katsayısını azaltacak. Yani gelir dağılımında adaleti olumlu, pozitif etkileyecektir. Evet, refah artıyordur. Evet. Kişi başına düşen gelir artıyordur. Evet, ekonomi büyüyordur. Ve fakat arkadaşlar e, bu refah artışından, büyümeden, kişi başına ortalama gelir seviyesindeki artıştan herkes aynı oranda faydalanmıyordur. Çünkü toplumda herkes eşit değildir. En azından bazı insanlar daha eşittir. Böyle düşünün. Pekala. Dolayısıyladır ki arkadaşlarım, Kuznets'ın ters eğrisine göre eşik gelir seviyesinden sonra Gini katsayısı azalacak. Yani gelir dağılımında adalet, eşitlik düzeyi daha kabul edilebilir, daha olumlu, daha pozitif bir yönde değişecektir. Aslında şunu mu söylüyor bize? Diyor ki büyüme sancılı bir süreçtir. Yani belli bir gelir seviyesine kadar, belli bir büyüme süreci sonrası belli bir gelir seviyesine kadar büyümenin bir maliyeti vardır. İşte o maliyete katlanacak olanlar da kimlerdir? Pek tabii ki de mesela işçilerdir. Doğru mu? Dolayısıyladır ki daha düşük ücretlerle e, ya da ne diyelim daha düşük kaynak kullanımıyla ve yüksek verimlilikle gerçekleşen büyüme bir sermaye birikimi sağlayacak. Ancak belli bir gelir seviyesinden sonra adaletten bütün insanlar faydalanacaktır. Bunun böyle olmadığını e, savunanlar da vardır arkadaşlar. En nihayetinde test edilmiş, hakikaten de birçok ülkede, en azından birkaç ülkede bu doğrulanmış.
Yani belli bir gelir seviyesinden sonra gelir dağılımında adaletin tesis edildiği gözlenmiş. Fakat az önceki derste de bir parça bahsettiğim gibi e, Uzak Doğu ülkelerinde, işte Japonya'da, Kore'de filan e, yani böyle kişi başına gelir seviyesindeki adaletsizliğin, yani daha doğrusu gelir dağılımındaki adaletsizliğin büyümeyi olumsuz etkileyeceği, verim, verimliliği olumsuz etkileyeceği düşünülmüş arkadaşlar. Onların politik tercihlerine göre önce gelir dağılımında adaleti sağlamak üzere eğitim, sağlık gibi harcamalar, hizmet yatırımlarını devlet eliyle arttırmak daha doğru sonuçlar doğuracak. Böyle varsayılmış, böyle düşünülmüş ve hakikaten de bu sonuçlara ulaşmışlar. Ne bileyim, yapılan toprak reformları, işte eğitim, sağlık gibi harcamalar, bütün bunlar gelir dağılımındaki adaleti, yani dengeyi sağladıktan sonra büyümeyi, daha yüksek bir verimlilikle büyümeyi sağlayabilmiş. Dolayısıyladır ki yani bunlar böyle Allah kelamı değil, kesinlikle belli bir büyümeden sonra ancak gelir dağılımında adalet sağlanır anlamına gelmiyor. Bu bir yorum, bu bir tercih meselesidir. Yani genellikle Batı kapitalizmi bunu böyle kabul eder. Mesela Türkiye. Türkiye'de e, yani ama zengin kesimin, belli bir gelir seviyesine sahip olan kesimin tasarruf eğilimi daha yüksek olduğu içindir ki onların zenginliklerini arttıracak politikaların o ülkedeki, bu ülkedeki tasarruf birikimini, yani yatırımları e, sağlayacağı, bir sermaye birikimi sağlayacağı öngörülmüştür. E, dolayısıyla arkadaşlarım bunlara böyle hani şey gibi e, net, keskin, rasyonel bilgiler gözüyle bakmayın da bir bakış açısı gözüyle bakın oğlum, bir bakış açısı olarak değerlendirin. Ama e, Simon Kuznets'ın ters eğrisine göre belli bir gelir seviyesine kadar düşük gelir seviyelerinde yüksek Gini katsayısı büyümeye eşlik ederken ancak belli bir gelir seviyesinden sonra, belli bir büyüme düzeyinden sonra e, düşük Gini katsayısı eşlik edecektir büyüme sürecine. Yani daha basitçe söylersem arkadaşlar, kişi başına gelir seviyesi arttıkça belli bir gelir seviyesine kadar gelir dağılımında eşitsizlik artacak. Fakat belli bir gelir seviyesinden sonra, eşik gelirden sonra azalacaktır. bin dokuz yüz altmış üçtü bu, bin dokuz yüz altmış üç. Evet, Kuznets'ın çalışması bin dokuz yüz altmış üç itibariyle yayımlandı. Hemen altmış dörtte, bin dokuz yüz altmış dörtte Hofstede'ın şöyle bir katkısı olmuş, şöyle bir kavramlaştırma yapmış adam. Demiş ki ya demiş, hani bir sonraki derste de anlatacağım üzere Rostow'un kalkış aşaması diye bir aşaması vardır her toplumun. En azından Rostow'un aşamalar teorisi de öyledir. Hani böyle uçak gibi bir uçağın pist hızına ulaşması gibi hızlanır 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 ve birdenbire kalkar ya uçak, işte öyle. Ülkeler, ekonomiler de öyle kalkınır filan der e, Rostow. İşte der o kalkış aşamasında o üretken yatırımlardaki patlama ancak girişimciliğin kurumsallaşmasıyla mümkündür. İşte o kalkış aşamasındaki, yani şu eşik gelir seviyesine doğru girişimciliğin kurumsallaşmasıyla, girişimciliğin, girişimciliğin kurumsallaşmasıyla Gini katsayısının azaltılması, yani gelir dağılımında adaleti sağlamak mümkündür. Yani arkadaşlar sonuç olarak e, şöyle düşünüyorlar. Yani genel kanaat şu: belli bir büyümeden sonra ancak kalkınma, belli bir büyümeden sonra ancak gelir dağılımında denge, eşitlik sağlanabilir. Bunun koşullarından biri de girişimciliğin kurumsallaşmasıdır. Yani insanların hani o girişimci ruhla birlikte o sermaye birikimini sağlayacak şekilde e, yatırımlara yönelmesi ancak böyle kurumsal bir e, girişimcilik ruhuyla mümkündür. Pekala, bin dokuz yüz altmış dörtten sonra iki bin dörtte, iki bin dörtte Cyper ve Diez'in de şöyle bir katkısı var. Bunlar da diyorlar ki ancak diyorlar eşik gelir seviyesinden sonra, eşik gelir, eşik gelir seviyesinden sonra, yani eşik gelir düzeyi diyelim, orayı bizim şeyimizdeki, grafiğimizdeki Y bir ile gösterelim. Burası eşik gelir. İşte bu eşik gelir aşıldıktan sonra, o eşik açıldıktan sonra ancak diyorlar o ülkede sosyal sermaye yatırımlar yapılır. Sosyal sermaye dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Beşeri sermayeyi biraz daha böyle kapsayan daha geniş bir kapsamı var. Eğitim gibi, sağlık gibi e, ya da ne diyelim işte insanların yeteneklerini geliştirecek herhangi bir e, şey gibi, e, yine eğitimle ilgili yatırımlar gibi bu tür yatırımlar ancak belli bir gelir seviyesinden sonra mümkündür. Yani sosyal sermaye geliştirecek olan eğitim gibi, sağlık gibi yatırımlar e, yine devlet eliyle ancak eşik gelir seviyesi aşıldıktan sonra, belli bir gelir seviyesinden sonra gerçekleşecektir ve dolayısıyladır ki Gini katsayısının azalması, toplumda gelir dağılımında adaletin sağlanması ancak bu gelir seviyesinden sonra gerçekleşecektir. Meselemiz budur. Şimdi arkadaşlar en nihayetinde gelir dağılımında adalet, gelir dağılımındaki eşitlik çok çok önemli bir kalkınma göstergesidir. İşte bu e, bunu ölçen Gini katsayısıyla büyümenin ilişkisini kuran Kuznets'tan sonra, bu Gini katsayısıyla kişi başına gelir arasındaki ilişkiyi kuran Kuznets'tan sonra bin dokuz yüz altmışlı yıllardan sonra yetmişli yıllarda hani böyle e, piyasa odaklı, iktisadi büyüme odaklı kalkınma politikaları e, artık e, kabul edilmez hale gelmiştir. Yani hani böyle iktisadi büyümeyi aşan, e, ne diyelim, ne diyelim hani böyle piyasaları aşan, onların ötesine geçen bir kalkınma politikasının gerekli olduğu görüşü savunulmuştur. Bir yıl bin dokuz yüz seksen. bin dokuz yüz seksende Hintli bir ekonomist var. İsmi Amartya Sen. Şimdi Amartya Sen, Amartya Sen neyin eşitliği, neyin eşitliği diye bir makale yazmıştır arkadaşlar. Neyin eşitliği başlığıyla bir makale. Şimdi bu dünyanın birçok diline çevrilmiş hakikaten. Neyin eşitliği o kadar iyi bir çalışma ki diyor ki yani sadece kişi başına düşen gelir seviyesindeki eşitlik değil. Aynı zamanda diyor insanların istedikleri şeylerin eşitliği. Evet. Amartya Sen şundan bahsediyor arkadaşlar. Diyor ki bir ülkenin e, hani belli bir kalkınma düzeyine erişebilmesi için ya da o ülkenin kalkınabilmesi için, gelişebilmesi için insanlarına sormak lazım. O ülkenin toplumuna sormak lazım. Ne istiyorsunuz diye sormak lazım. Dolayısıyla İstediğimiz şeylerin eşitliği, insanların yapabilirliklerini gerçekleştirmesini sağlayan, yani yapabilirliklerini arttıran, değil mi? Yapabilirliklerini arttıran, özgürlüklerini arttıran bir kamusal düzenin kurulması. Ancak kalkınma bununla mümkündür diyecektir Amartya Sen. Kendisine işte bu çalışmasıyla birlikte bin dokuz yüz seksen itibariyle Nobel ödülünü verecekler. Tekrar ediyorum arkadaşlar, Amartya Sen hani böyle insan merkezli kalkınma yaklaşımının gelişimine çok büyük bir katkı sağlamıştır. Neyin eşitliği diye birçok dile çevrilen çalışmasına, makalesinde insanların yapabilirliklerini arttıran, yani yeteneklerini, potansiyellerini gerçekleştirmelerini sağlayan, hani ne deniyordu ona? Kendilerini gerçek, kendini gerçekleştirmeyi sağlayan bir kamusal düzen ancak kalkınmayı sağlayabilir. İnsanların mutluluğu yapabilirliklerini arttıran, özgürlüklerini arttıran bir kamusal düzenle mümkündür. Bir o kadar önemli, bin dokuz yüz doksan itibarıyla İnsani Gelişme Endeksini geliştiren Mahbub ul Hak'tan da bahsetmemiz gerekir. Mahbub ul Hak. Şimdi Mahbub ul Hak bin dokuz yüz doksan itibariyle İnsani Gelişme Endeksini geliştiriyor. İnsani gelişme, bak görüyor musunuz? Yani yine bu insan merkezli kalkınma yaklaşımına çok büyük katkı sağlayan e, ekonomistlerden birisi, hem bir ekonomist hem politikacıdır Mahbub ul Hak. bin dokuz yüz doksan itibariyle geliştirdiği bu İnsani Gelişme Endeksi, bu iki ders önce bahsetmiştik. İnsani Gelişme Endeksini yine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda U N D P hesaplamaya ve ülkeler için ayrı ayrı hesaplayıp e, yayımlamaya başladı. Şimdi bin dokuz yüz doksan itibariyle İnsani Gelişme Endeksi ile Mahbub ul Hak yine böyle insan merkezli bir kalkınma yaklaşımıyla, yani hani sadece böyle şeyle, ekonomik verilerle olmayan, değil mi, insanı merkeze alan, değil mi? E, efendim işte çocuk işçiliğinden tutun da çevre sorunlarına kadar, eğitime, bilgiye ulaşabilirliğine kadar, yaşam standartının belli bir seviyede tutulabilmesi için nasıl bir gelir seviyesinin hesaplanması gerektiğine kadar birçok konuda e, çalışmalar yürütmüştür. İnsan Gelişme Endeksinin boyutlarını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Yani uzun ve sağlıklı bir yaşam, uzun ve sağlıklı bir yaşam. Hani ortalama ömür dediğimiz şey. Ve sonra eğitim endeksiyle ölçe, ölçtüğümüz bilgiye ulaşabilirlik, bilgiye ulaşabilirlik. Ve yaşam standartı, yaşam belli bir kalitede, belli bir nicelikte ve nitelikteki yaşam standartını sağlayacak bir gelir seviyesi. İşte bu boyutlar üzerinden hesaplanıyordu İnsani Gelişme Endeksi. Şey hatırlıyor musunuz arkadaşlar? iki bin on dokuz itibariyle Türkiye dört kez üst üste, bak on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Dört kez üst üste, hatta yirmi üçü de sayarsak beşinci kez üst üste çok yüksek insani gelişme e, düzeyinde çıkmıştır. Dolayısıyladır ki arkadaşlar bu insan gelişme endeksini geliştiren Mahbub ul Hak, ondan öncesinde neyin eşitliği diye soran Amartya Sen aslında insan merkezli kalkınma yaklaşımıyla piyasaların iktisadi büyümenin ötesine geçen bir kalkınma politikasını önermişlerdir. Şimdi en nihayetinde iktisadi kalkınmanın göstergeleri içinde gelir dağılımındaki da, e, dengeyi, yani eşitliği çok önemsedik. Fakat bu gelir dağılımındaki eşitliğin de kalkınmaya yetmeyeceğini savunan iktisatçılar bunlar. O yüzden çok boyutlu bir konu hakikaten de kalkınma.
Ee, yoksulluk çok temel bir sorun. Yoksulluk dediğimiz sadece sizin temel ihtiyaçlarınızı, zorunlu ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir gelirden yoksunluğu ifade etmiyor. Aynı zamanda öznel yoksulluk diye bir şey de tanımlanmış arkadaşlar. Yani temel ihtiyaçlarınızı karşılıyor olabilirsiniz. Karnınızı doyuruyor, gerekli kilokaloriyi sağlayacak besini tüketiyor olabilirsiniz. Barınma, ısınma, ulaşım, iletişim filan, eğitim, eğitim gibi ihtiyaçlarınızı karşılıyor olabilirsiniz. Ama yine de kendi ihtiyaçlarınızı, kendinize özgü ihtiyaçlarınızı, subjektif ihtiyaçlarınızı karşılayacak bir gelire sahip olmadığınızı düşünüyorsanız bu da bir öznel yoksulluk olarak tanımlanıyor. Ya da nispi göreli yoksulluk olarak tanımlanabilir. Siz bütün temel ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuzdur, değil mi? Hani bu temel ihtiyaçlar odaklı e, bir şey, büyüme ve kalkınma yaklaşımına sahip değil bu insanlar. Siz temel ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuzdur. Evet, bunları önceleyen bir kalkınma yaklaşımımız yok bizim diyorlar. Temel ihtiyaçların dışında ihtiyaçlarımız olabilir. Son, son derece subjektif ihtiyaçlarımız olabilir. Ya da gelir dağılımındaki eşitsizlik öyle bir seviyededir ki en zengin grubun geliriyle sizin geliriniz arasında kat ve kat fark, fark vardır. Dolayısıyla sizin temel ihtiyaçlarınızı önceleyen bir geliriniz sağlandığı halde yine de kendinizi yoksul hissedebilirsiniz. Dolayısıyla yoksulluk da böyle çok boyutlu bir kavram. Çok boyutlu yoksulluk endeksi de hesaplayacak. iki binli yıllar itibariyle Birleşmiş Milletler. Şimdi bu yoksulluk meselesini çalışacağız bir sonraki derste. Ama önce kalkınma modellerinden Rostow'un aşamalar teorisi, dual kalkınma modelleri ve sonrasında da yoksulluğu inceleyeceğiz arkadaşlar. Yoksulluk. Yoksulluk. bin dokuz yüz ellili yıllarda, bin dokuz yüz elli ikide, bin dokuz yüz elli ikide Ragnar Nurkse. Ragnar Nurkse yoksulluğu şöyle tanımlamıştı. Ee, yoksulluğun nedeni yoksulluktur. Yani ülkeler yoksul oldukları için yoksuldurlar. Aynen öyle. Buna yoksulluğun kısır döngüsü denir. Nurkse'ün geliştirdiği kavrama. Yani düşük kişi başı gelir arkadaşlar. Düşük kişi başı gelir. E, düşük tasarruflar nedeniyle, düşük tasarruflar nedeniyle. Yani düşük tasarruf birikimi ve düşük sermaye birikimi nedeniyledir ki yine yoksulluğa, yani düşük kişi başı gelire neden olur. Yani neden yoksuluz? Anneciğim çünkü yoksuluz yavrucuğum dersiniz. Dolayısıyladır ki bu kalkınma göstergelerine ulaşabilmek için, yani gelir dağılımında adaleti sağlayabilmek ya da yoksulluğu engelleyebilmek için mutlak suretle devletli bir kapitalizme, yani devlet eliyle müdahaleye, yani e, kamu politikalarına ihtiyaç vardır arkadaşlar. Meselemiz budur. E, şimdi evet, Nurkse'ün ters U eğrisini bileceksiniz. E, Nurkse, özür dilerim, Cousens'ın ters U eğrisini bileceksiniz. Hostess'ın girişimciliğin kurumsallaşmasıyla ancak e, bu eşik gelir seviyesi aşılabilir, onu bileceksiniz. Cyper ve Diaz eşik gelir düzeyinden sonra sosyal sermaye yatırımları ancak mümkün olur, bunu görecek, e, bunu bileceksiniz. Amartya Sen ve Mahbubul Hak'ın e, bin dokuz yüz seksen ve doksan itibarıyla e, önemli e, şeyler, çalışmalar yürüttüklerini bilin. İnsani Gelişme Endeksinin mimarı Mahbubul Hak'tır. Her ikisi de insan merkezli kalkınma yaklaşımını, o zorunlu temel ihtiyaçları önceleyen bir e, kalkınma yaklaşımını reddederek insan merkezli bir kalkınma yaklaşımını gelişimine çok büyük katkılar sağlamışlardır. Bunu bilin. Nurkse'den sonra birazcık daha sistematik olarak bahsederiz. Sıra geldi Walt Whitman Rostow'a. bin dokuz yüz altmışlarda izleyin. Sakın unutmayın arkadaşlar.
İkinci Savaş, Keynesyen e, iktisat politikaları ve derken Keynesyen iktisadın da verdiği ivmeyle devlet eliyle piyasalara müdahalenin e, önerildiği Keynesyen politikalarla birlikte kalkınma modelleri gelişmeye başlayacak. bin dokuz yüz elliler altmışlar derken yetmişlerde hız kazanacak ve artık kalkınma iktisadı büyüme iktisadından ayrı bir ana bilim dalı olarak fakültelerde, akademilerde yerini bulacak. E, ve Birleşmiş Milletler, Birleşmiş Milletler ülkelerdeki bu kalkınma düzeylerini ölçebilmek için o kadar çok çalışacak ki arkadaşlar. Hatta şu eleştiri yapılır. Yani Birleşmiş Milletler o kalkınma ölçütleri için ya da o kalkınma e, ne diyelim kalkınma düzeyini ölçebilmek için ayırdıkları kaynaklarla ülkelerin kalkınma düzeylerine katkı sağlasalar çok daha iyi sonuçlar çıkar diye eleştirilir. Yani belki de haklılardır. Hadi görüşürüz.